Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapboz yapacağız. Hadi başlayalım mı? Tamam, başlayalım.
Timur, ne yapacağız bugün?
Ne?
Ne yapacağız bugün?
Ne?
Ne oynayacaksınız?
Dökelim mi?
Yapboz.
Başlıyoruz.
Ya.
Yapboz. Kaç parça yapboz?
Üç tane bak.
Şu da var aslında, bu yapboz değil ama. Şöyle şunların parçası. Böyle sırayla bunu koyacağız. Ama bunu en son yapalım.
Aa, burada bir tek.
Bence de.
Öteki burada.
Şunları da koyalım. Şunları da şey yapalım.
Öteki de burada.
Birazcık ayıralım değil mi? Çünkü bunlar çok karışık.
Teki, teki, bunu tekiyim.
Şimdi bunları buraya koyalım. Şunu alalım şöyle.
Önce küçüğü yapın. Önce küçük yapbozu yapın. Ayırın küçük büyük diye. Küçükleri ayırın Timur. Yardım et ablana. Büyükleri ayırın.
Büyük. Büyük.
Sen büyükleri ayır, ben küçükleri.
Ben büyük değil. Büyük.
Bak benim ama çok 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 büyük çıkıyor.
Büyük. Büyük, büyük. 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 Büyük.
Ve bitti.
Büyük.
Şimdi başlıyoruz.
Yok, yok.
Hadi ilk küçüklüğüm büyüklerime yapalım.
Küçük.
Hadi küçükleri yapalım o zaman.
Aa, büyük değil.
Büyükleri kenara koy ver dayıcım sen.
Ne? Büyük değil mi?
Ha, büyükleri kenara ayır hadi Timur.
Evet.
Bunu ben yapacağım.
Tamam, onu da yapalım. Hadi başlayalım. O öyle mi? Evet, o öyle. Şu şura mı acaba?
Biraz.
Yok.
Kameraya görünmüyor. Biraz geri gidin. Biraz geride yapın. Hı, tamam.
Büyük, büyük, büyük. Büyük. Ben büyümüştüm büyük. Büyük, büyük.
Timur yardım et sen de ablana hadi. Ha, nereyi takacaksınız bir göster.
Büyük, büyük.
Biraz yardım et.
Şöyle.
Tamam.
Şimdi mesela bir yıldız. Gördünüz mü? Bu burada gece Geceymiş.
Büyük. Bak ki.
Ama buradaysa sabahmış.
Gece. Gece.
Yani ilk sabah olmuş, sonra gece olmuş. Uyumuşlar bunlar da.
Aslında ilk gündüzü yapmamız gerekiyordu.
Gece.
Biz geceyle başladık.
Geç. Gece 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 gece.
Neyse geceyi yapın bakalım bir.
Gece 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 gece.
Birazcık ses yapıyor.
Ama çok yavaş yapıyorsunuz şu an.
Gece.
Hızlanmanız lazım.
Tamam, anlamıyoruz.
Gece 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 gece.
Abartma, o öyle.
Timur hiç yapamadı mesela şu an.
Hiç mi?
Hiç yapamadı şu an Timur.
Şöyle.
Tamam şöyle. Şöyle.
Şöyle. Değil mi? Bunları birleştireceğiz değil mi?
Birleştireceğiz.
Timur ablana bak, sen de yardım et ablana.
Şöyleydi, bu böyleydi, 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 kırmızıydı, böyleydi, kırmızıydı, böyleydi, kırmızıydı, böyleydi, kırmızıydı.
Öyleydi, kırmızıydı derken video bitti.
Ay.
Aa, uyuyor. İyi geceler hayvanlar. Günaydın hayvanlar. Aynı hayvanlar uyanmamış ki. Burada başka hayvanlar uyanmış. Niye uyanmış? Cevap. Niye cevap? Çünkü şaşırt bir yapboz olduğu için cevap.
Timur ablam bitirmek üzere. Sen ne yaptın?
Bu yok, bu yok da.
Ama ayağa kalkman lazım. Öyle yatarak yapamazsın.
Göremiyorum ki Timur hiçbir şeyi. Her şeyi almışsın.
En çok kim dizdi şu an?
Ben. Başka kim olabilir? Allah. Yani.
Ne kadar süremiz kaldı bitmesine?
Bilmiyorum. Ben nereden bileyim? Ben video çekiyorum.
Arkaya bak, Timur bir tane büyük koymuş oraya. Onu unutma. Timur'un arkasında.
İşte.
Hı.
Bu niye buradaydı? Ne? Bu niye buradaydı? Ay ay ay.
Ay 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 mı?
Aslında döndü. Aslında.
<laughs> Timur çok komiksin.
Ay sen söyle.
Buraya.
Ya buraya.
Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah.
Ah, şu mu buraya?
Ver şunu bir, ver şunu bir.
Çok az kaldı. Hadi Timur yardım et.
Şunu bir, şunu.
Yardım et ablana hadi.
Bu burada tabii ki de. Oranın nasıl olsun?
Ah.
Bu da burada tabii ki de.
Bir gösterelim kameraya bitirdikten sonra.
Tamam.
Son parçayı da Timur taksın hadi. Tamam.
İşte hadi hayvanları sayalım.
Bir gösterelim. Ne var orada?
Mesela bu kaplan. Bu panda.
Evet.
Bu ne?
Lamba.
Lamba.
Hangisi?
Bu.
Kedi.
Kedi mi? Bu kedi mi?
Hı hı.
Bu da köpek.
Kedi.
Bunlar da lamba. Gece olmuş. Hadi başlayalım.
Hadi bakalım. Küçüğe başlayın.
Küçük, küçük, küçük.
Hadi başlayalım şimdi.
Sen şunu bozun. Timur sen de biraz geri git.
Küçük. Hadi başlayalım.
Büyük, büyük. Büyük, büyük.
Başlıyor.
Şunu çekin biraz ileri doğru. Orada biraz boş alanda yapın öyle.
Size sürpriz olsun diye kapatıyoruz.
Büyük.
Bir şey diyeceğim. Size sürpriz olsun diye kapatıyoruz. Kapat.
Büyük.
Kapat.
Dur. Şöyle. Bu şey ABC. Hadi başlayalım.
Başlayın bakalım küçüğe. Önce hepsini açın bir bakın.
Tamam.
Neymiş bir görelim.
Şöyle bir gösterelim. Sürpriz olsun dedik ya.
Tamam işte sürpriz olacak hepimize. Biz de görmedik daha önce.
Şu şöyle.
Şöyle. Şöyle.
Önce hepsini bir açın bir bakalım. Ne anlatıyor bir görelim.
Açtık.
Açtık.
Evet, bir yerden başlayın bakalım.
Ben buradan başlayacağım.
Hadi Timur.
Ben buradan başlayacağım. E, I, O. Şu benim. Şu bu da benim. Bu kim benim? Bu benim.
Timur bozma, hadi başla bir yerden.
Bu masanın.
Bu Timur'un. Bu masalın.
Bu, hayır, o benim mi?
Bu masalın.
Aa!
Hadi arabayı Timur tamamlasın. Sen arabayı tamamla Timur, bak orada arabanın tekerleri var.
Bu yedek bu. Niye bunu koymuşlar? O yapanlara cevap vereceğim ben. Bu
Dayısı masa koydu.
O fazlaymış. Ondan bir tane daha varmış.
Ne? Burada mı? Nerede?
Yok, masalın koyduğundan. Sen şu arabayı tamamla hadi. Bak kırmızı araba var, bak tekerleri var. Onu bir tamamla hadi sen.
İşte buradaymış.
İstanbul'daymış.
Ne?
Ne?
Bir daha buldum.
Bir daha buldum.
Onu yerde bir tamamla bakalım da bir görelim hadi.
Büyük.
Evet, biz de görelim.
Büyük buldum ben. Allah'ım.
Evet, Allah'ım.
Büyük mü bu?
Evet, büyük. Niye komiksin?
<laughs> Sen küçüksün.
Abartma.
Sen.
Büyük tabii.
Ne?
Ağacın gögü nerede? Göğü.
Gögü.
Göğü.
Gögümü. Gögümü.
Göğü, evet göğü.
İşte burada ya.
Süreniz bitiyor bu arada.
Aç
Yapamazsanız ödül falan yok size.
Niye?
Yapamadınız çünkü.
Var tabii ki de.
Timur hiç yapamıyor şu anda zaten. Sıfır katkı. Bakayım bir yaptığın arabaya Timur.
Yok burada.
Daha elimle yapamadım ben.
Araba yamuk yumuk oldu şu anda.
Tabii yamukluk olacak.
Hı, doğru yaptım masal.
Zaten ne doğru? Ne doğrusu?
Hello, hello. Yoksa bitiyor video. Ödül ne?
Tamam, Timur arabayı yaptı.
Ben de video bitti sandım tamam deyince.
Bu diye araba tekerlek.
Ödül yeni bir yapboz. Bunun daha büyüğünü alacağız.
Ay bak araba.
Yapabilirsiniz.
Aa, bu diyor.
Timur bunu yapabilirsen daha büyük bir yapboz alacağız hadi.
Ya.
Ah. Bu ne? Bu ne?
Daha büyük mü? Abart.
Bu diyor.
Ben niye böyle yanlış yapıyorum?
Aa, bu diyor. Aa, tamam. Ya bu da diyor.
Artık durma önüme.
Bu diyor.
Sen de yapacaksın.
Ya bu diyor.
Abart.
Ya.
Video bitiyor.
Timur'a ödül yok. Timur kaybetti ödülü. Eğer uslu durmazsa ödülü kaybetti. Sadece masala hediye alınacak biterse. Timur yaramazlık yapmaya devam ederse.
Evet. <laughs> Komik bir şey uydurdum. Niye uydurdum? Hı. Bu da komik. Hepsi komik. Her şey komik. Güneş. Güneşi yaptık. Evet. Oley. Bitti. Bitti ya.
Masal yapalım mı şimdi?
Evet. Dur, dur, dur. Hayır. Doğru oluyor mu? Oluyor mu doğru? Kaç?
Sen göremiyor musun doğru olup olmadığını?
Bilmiyorum ki. Bu burada bu.
Şu an doğru.
Ah, var ya. Evet, o şeyi bir de saat lazım. Süremiz bitiyor mu?
Süreniz çok az kaldı.
Ulan, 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 ulan.
3 saniyeniz kaldı.
Ne? Evet.
2, 1, 0.
2 mi? Ne? 1 mi?
Şaka şaka devam ediyor. Ama çok yavaşladı Timur. Hiçbir yardım etmedi bu sefer. Timur şu öbür çubuk oyununu sen tamamlayacaksın. Ablan yapmayacak onu. Yardım etmesin sana. Şunu tamam mı? Sen onu öğrenmiştin. Bize nasıl yapıldığını anlatarak yaparsın onu şu bitince.
Dur, süremiz bitiyor. Bitiyor, bitiyor, bitti. Süremiz bitti bak. Komik masal. O ora mı olur? Ana bu uçar mı?
Araba havada uçuyor olabilir belki.
<laughs> O da ora. Hadi, hadi, hadi. Bitti. Kaç saniye?
Bitti. Aferin size.
Süremiz mi bitti?
3 günde falan yaptınız.
3 gün mü? Bitti mi süremiz?
Yok bitmedi. Başardınız. Aferin. Şimdi bir bakalım orada ne var? Timur kafanı çeker misin? Ne var orada Masal?
Ne?
Ne var o yapbozda?
Bu da fil, aslan, zürafa, mesela şu zebra ve tavşan ve kuşlar
Timur o araba hangi renk? O araba hangi renk Timur?
Şu mu?
uçuyor.
Yok Timur şu yapbozdaki araba hangi renk?
Maymun.
Ablanla yaptığınız yapbozdaki araba.
Şu mu?
Evet.
Bozuldu, üzülme.
Araba.
Evet.
Kırmızı.
Aferin Timur. Tamam.
Bozuldu.
Onu bozabilirsin. Tamam. Şu yeni stick oyununa geçin.
Hayır. Hayır.
Ha, tamam. Bitince hepsini göstereceğiz. Tamam.
Dur hemen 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 yapıyorum. Sen başlayabilirsin Timur. Süremiz bitiyor mu?
Süremiz yok.
Ne?
Süre kalmadı artık. Bitti. Yendiniz.
Nasıl yani?
Tamam, onu düzgünce bu tarafa doğru itelim. Onu beraber bana doğru dönün.
Timur bir
Hadi. Yapboz yaptığınız gibi yapın. Masal. Dayıcım bana doğru döner misiniz hadi?
dönüyoruz. Hadi döndük al. Bu buranın tabii de ya Rabbim şükür. Timur abart. Bu en son değil miydi?
Timur sen zürafayı tamamla, ablan fili tamamlasın hadi. Sen zürafayı bir tamamla orada dışarıda.
Ben
Ben zürafa tamamlayacağım.
O zürafa değil ama ablanın elindeki fil. Zürafa en sondaki.
Zürafa bu mu?
O ve şu en sondaki bak.
Zürafa mu?
Ha, o ikisini birleştir.
Zürafa bu.
abart öyle. Öyle değil.
Öyle değil.
Öyle.
Yeşil aşağıya gelecek Timur.
Öyle değil.
Tamam. Şimdi al gel bize bir göster o fotoğrafı kameraya.
Ben göstereceğim.
Göster.
Bozuldu bizimle.
Ne var o fotoğrafta bir anlat bize Timur.
Zürafa. Gidiyor.
<laughs> La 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 la.
Polis. Aa, bozuldu.
La la la.